Bu videoda Türkiye'nin savunma sanayinde en çok ihracat yapan şirketine bakacağız. Ne kadar ihracat yapıyor, ne kadar ciro elde ediyor. Türkiye'nin savunma sanayinde en çok ihracat yapan şirketi geçen yıl değişti. Ünvan el değiştirdi ve Türkiye'nin en çok ihracat yapan, savunma sanayinde en çok dış satım yapan şirketi Baykar. Son aylarda özellikle Rusya-Ukrayna savaşının patlaması sonrasında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri bünyesinde elde ettiği başarılarla dünyanın da gündeminde olan Akıncı, Bayraktar İHA'larıyla, insansız hava araçlarıyla dünyada da kendisinden söz ettiren Baykar, geçen yıl Türkiye'nin en çok savunma sanayi ihracatı yapan şirketi oldu. Ne kadar ihracat yapıyor, ne kadar ciro elde ediyor, hangi modelleri var ve bu arada Türkiye'nin savunma sanayindeki toplam ihracatı ne kadar ve Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı ne kadar büyüdü geçen yıl. Bu verilere bakacağız bu videoda ama önce bu verileri nereden aldığımı paylaşayım. TİM, Türkiye İhracatçılar Meclisi. Bütün Türkiye'deki ihracatçılar TİM'e üye. TİM her yıl, yıl ortasında Türkiye'nin en çok ihracat yapan bin şirketini açıklar ve sektör liderlerini de duyurur. Ve bu yıl işte yine açıkladı. Geçen yıl savunma sanayinde liderin değiştiğini duyurdu. Lider artık Baykar. Türkiye'nin savunma sanayi ihracatında çok ciddi bir artış var geçtiğimiz yıllarda. Geçen yıl yine hızlı bir şekilde büyüdü ve Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı iki bin yirmi bir yıl genelinde yüzde kırk bir buçuk arttı. Toplam Türkiye geçen yıl üç milyar iki yüz yirmi dört milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Peki Baykar'ın ihracatı? Baykar geçen yıl altı yüz altmış dört milyon dolar ihracat yaptı. Cirosu ne kadar? Şirket daha önce ihracatın toplam cirosunun yüzde seksenini oluşturduğunu açıklamıştı. Buradan hareketle ihracatı altı yüz altmış dört milyon dolar olduğuna göre toplam cirosunun da sekiz yüz milyon dolar sınırında olduğunu söyleyebiliriz. Yani Bayraktar'ın ihracatı da cirosu da toplam satış gelirleri de bir milyar dolara doğru gidiyor. Baykar biliyorsunuz kendi Ar-Ge projeleriyle bugüne kadar üç İHA geliştirdi. İnsansız hava aracı ya da İngilizce'deki ismiyle drone. Bayraktar Mini İHA, Bayraktar T B iki ve Bayraktar Akıncı TİHA. Bu son iki İHA Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nde elde ettikleri başarılarla dünyanın gündeminde. Baykar ihraç ediyor dünyanın farklı ülkelerine. Rusya-Ukrayna savaşı sonrasında şimdi bugüne kadar ihracat yapmadığı ülkelerden de sipariş almaya başladığını duyurmuştu. Şu anda yeni modeller üzerinde de çalışıyor. Bunlar Bayraktar DİHA, Bayraktar T B üç, T B ikinin bir sonraki modeli ve Bayraktar Kızıl Elma. İlk ihracatını Bayraktar iki bin on ikide gerçekleştirmişti. Bayraktar T B iki için bugüne kadar yirmi bir ülkeyle ihracat anlaşması imzaladı. Bugüne kadar ihracat yaptığı ülkeler arasında Ukrayna zaten biliyoruz malum, yanı sıra Katar, Azerbaycan gibi ülkeler de var. Şimdi onların arasına yeni daha uzak coğrafyalardan ülkeler de ekleniyor.
Türkiye'nin savunma sanayinde elde ettiği başarı aslında devletin yüksek teknolojiye destek verdiğinde ne kadar hızlı gelişim gösterebileceğinin sektörün işareti. E bu başarının, bu hızlı gelişimin arkasında elbette devletin, T S K'nın savunma sanayi müsteşarlığının verdiği desteklerin payı çok büyük. Fakat aslında toplamda baktığımızda hala Türkiye'nin ihracatında yüksek teknolojinin payı çok ama çok düşük. Üstelik düşük olması bir yana artmıyor, bir de geriliyor. iki bin on dokuz yılında Türkiye'nin toplam ihracatında yüksek teknolojinin payı yüzde üç nokta altı idi. Geçtiğimiz yıl yüzde üç nokta altıdan yüzde üçe düştü. Yüksek teknolojinin Türkiye'nin ihracatı içindeki payı. Bu yılda iki bin yirmi ikinin Ocak-Nisan döneminde de yine aynı oran, yani yüksek teknolojinin toplam ihracat içindeki payı yüzde üçle sınırlı kaldı. Türkiye eğer ilk ona girmek istiyorsa, dünyanın en büyük on ekonomisi arasına girmek istiyorsa, hükümetin biliyorsunuz hedefi bu. Güney Kore'nin elde ettiği başarıyı tekrarlamak istiyorsa yüksek teknolojinin payını ihracatı içinde, sanayi üretimi içinde arttırmak zorunda. Bu yıllardır söyleniyor ama yıllardır Türkiye aslında savunma sanayi gibi bir iki özel örnek dışında toplamda yüksek teknolojide bir ilerleme sağlayamadı. Baykar'ın ve savunma sanayinin hakkını teslim edelim ama bu gerçeğin de altını çizelim. Bu kanalda her akşam saat yirmi otuzda hafta içi dünya ve Türkiye piyasalarında son yirmi dört saati anlatıyorum, özetliyorum. Zaman zaman da bu videoda olduğu gibi şirket analizleri yayınlıyorum. Akşam yirmi otuzda eğer piyasalarla, dolarla, altınla, borsalarla bunlardan biriyle ilgiliyseniz yeniden görüşmek üzere.